Arkadaşlar. Şimdi sabah mı? Arkadaşlar gece video çekiyorum. Evet. Bugün Part sekizincisini yapıyoruz. Evet. Bayağı acil bir şey yapmam lazım. Şimdi her yerin yanına bir şey koyuyorum. Çünkü mecburen Daireden son çıkan kazanır o part sekizinci ne yapıyoruz çünkü. Ö- özel. Özel bölüm. Yani son bölüme çok az kaldı. onuncu bölümden sonra artık on birinci bölüm part on bire geçiyoruz. Ya evet. Part on bire geçiyoruz. Arkadaşlar. Çünkü bölümü yaptık, ikinci bölüm yaptık, üçüncü bölümü yaptık, dördüncü bölümünü yaptık ve beşinci bölümünü yaptık. Yarın Steve'in hayatı var, unutma. Evet. İkinci sezon birinci bölüm var. Minecraft tarihi hangi yılını kurmuştu? iki bin on altı, iki bin on, hepsi doğru. Şimdi abone olmayı, bildirim açın, like atın. Bye bye.